Merhabalar arkadaşlar, bugün sizlerle Bow Fight'ın işte öbür bölümündeyiz. Geceye atlattık. Daha doğrusu zaten Peaceful aldık. Şimdi
Şimdi vurursak can gider mi?
evet. Başladı.
Sakın.
Başlattım oğlum.
Lan Yusuf nerede? Orada mı?
Aa bak orada da biri var. Görmedim zannet. Ah koyuna vurdum. Ya ama ya. Kendi kendine bırakıyor bunlar. Hayır vuramazsınız öyle. Çok iyi yerde. Nerede? Bak orada biri vardı. Kim be o? Orada biri var. Şu an ona ok atıyorum. Ah kendime atıyorum. Zıplıyor bak.
Hep mi zıplıyor? Koş koş koş.
Kim var? Bak orada birisini gördüm. Ama siz hiç ateş etmiyorsunuz.
Ha ben çok ettim. Hamza.
Ben hep vuruyorum.
Ben de.
Ya bu kendi kendine bırakıyor. Lan birisi vurdu beni.
Ben vurdum.
Tamam canımı doldurdum.
Neydi ya? Attım Merve. Gel bakalım. Yusuf nerede? Oradayım.
La oğlum sıkıştım ben burada. He tamam. İndim aşağı. Ya neden kendi kendine...
Merve'nin tuşlarında var bir şey vallahi bak.
Ya bunu neden kendi kendine bırakıyor?
Merve'nin tuşlarında bir şey var.
Ya bak yine bıraktı.
Ama olsun, fazla dert edilecek bir şey değil.
Bak şurada birisinin kafasından gömeceğim. Vurdum. Kime vurdum ben daha demin?
Beni.
<laughs>
Merve'ninki şey etmiyor. Hareket.
Ediyor işte.
Üf Yusuf. Ediyorsa gel sen buraya gel.
He, video çeken benim ben sus.
Ha işte.
<laughs> Ya bak kendi kendine bırakıyorum. Ben şuradaki okları topluyorum. Uhu kaç.
Yusuf hiç yemiyor ha.
Vurmuyor.
Oo, lan ananı.
Oo, vururlar. Yusuf nasıl vurdum ama?
Oğlum.
Giremiyorum.
Ah, ha burası ne ya?
Ben şunları bir toplayayım okları.
Kralım.
Hadi. Ya bir vuramadım. Aa vurdum orada birine.
Ama hareket etmediği için.
Ben vurulmadım.
Merve şahidim hareket etmediği için. Hadi boşaldım da sen bir şey
Lan giremiyorum. Bu kim? Pony. Pony gitti.
Koş. Keşke koymasaydık pony.
Pony diye atma oğlum.
Ya vallahi Merve. Üf, boş ver.
Hadi hadi hadi. Vur şunu. Hayır. Hadi. Hadi. <laughs> Kafasından vurdum. Patlattım kafasını.
Hocam.
Lan ananı.
Öldürdüm.
Ya yerken öldü be. Bu kim?
He. He.
Ne yapıyorsun? Merve iki kere ölmüş. Bir dur ama. Ama daha başlamadı ya.
Tamam.
Aynen abi biz seni bekliyorduk ya.
Tamam tamam. He öldüm mü de ben?
Hayır, Merve'ler falan bekliyordu.
Hemen bana suç atıyor.
Tabii.
Hadi. Zeynep aldın mı eşyalarını? 1, 2 başla.
1 2 başla. Vay Yusuf.
Ne var? Dışarıdaki kim öyle? Saf saf bekliyor.
Zeynep.
He.
Tabii.
Pardon.
Ben miyim? Allah. Tut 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 tut.
İçeridekini de vurdum. Birisi şurada kulede. Ben oğlum nereye vurdum? Ha yine vurdum onu.
Ya gidemedim ya. Kafam sıkıştı.
Zeynep.
Ne?
Kaç şeyin var? Ok.
Oo benim okum çok az kalmış.
Benim 35-55.
2.64'lük almıştım. Ne kadar kaldı?
Çık lan. Zeynep vurur mu?
He ah bu. Niye? Benim yerim burası.
Nasıl ah vururum? Çık bakayım.
Ya benim yerim burası.
Tamam şu an oku çektim çık. Tamam. Yürü lan. Burası benim yerim.
He ah seni. Ya gitme. Benim yerimdi burası.
Kavga ediyorlar.
Anında kaptın. Yalan da söyleme.
Az da onu vuruyordum lan. Bak benim yayım bitmek üzere, o kadar diyorum.
Ya ineği Yusuf zan. İkisi de aynı anda gitti. Lan domuzu vurdum Yusuf.
Ben orada birisini 2 defa vurdum.
Evet hareket etmedi. Merve sen de hiç hareket etmemezlik yapıyor mu? Zeynep Yusuf burada çok açık.
Tamam ben geliyorum oraya. Ya yemek ye, gel şuraya.
Bir canı kaldı.
Yemek ye. Lan.
Ay pardon. Yemin ederim vurma. Vurma geberirim. Vallahi yanlışlıkla oldu.
Lan. O vurmadı.
Gel orada. Açıkta.
Biliyor. Lan.
Ya niye hareket etmez ya?
Ah be. Hemen geldim buraya. Lan.
Yiyor ölüyor, yiyor ölüyor. <laughs>
Koş şuraya koş.
Şimdi yine zombiler çıktı.
Lan.
Ya ben kapatıyorum, tamam mı?
Tamam.
Üçüncü partta görüşürüz.
Zombiler nerede?
Tabii öbür video izle.